Poncikplay. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir P K X D kodu vereceğim. on bin para para veriyormuş ve ben denemek istiyorum ve size bunları paylaşmak istiyorum. Çok heyecanlıyım. Acaba gerçek mi? on bin para veriyor mu acaba gerçekten? Arkadaşlar şimdi kodu, kod bölümünü açıyoruz. Evet arkadaşlar, bu kodumuz Tiger Surprise. İşte çok heyecanlıyım. Açalım. on bin para verdi. Çok iyi. Arkadaşlar bu kodu kullanın ve ücretsiz on bin para veri-, veriyor. Arkadaşlar bu sırada bir şey diyeceğim. Bu kod on altı Şubat'a kadar, yani on altı Şubat'a kadar kullanın bu kodu. Çok iyi bir kod bence. Özellikle yeni başlayanlar için çok iyi bir kod. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye. Bye.